Alo baby, kilo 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 indi.
Sen kimsin amına koduğumun çocuğu?
Kanka küfür mü kanka, küfür mü attım ben burada? Anneni bile döverim dedim yani. Ya O C dışı söylemedim ben bunu. Oh well.
Arabadan, arabadan in. Gel bakalım, Gel bakalım balım.
Hop yakalayabilirsin. Aa, atlamıyor, atlamıyor, atlamıyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Atarsan var ya. Seninle buluşuruz.
Ama love it. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Ayıp sen.
Kardeşim, e, şefiniz kim?
Benim şefim.
Merhaba merhaba merhaba. Boğa Bey.
Oo, merhaba.
Tanıdınız mı?
Tanıdım tanıdım. Siz buralarda.
He. Boğa Bey.
Bahçeden çık.
Şefiniz kim oğlum?
Bodycam kaydında mısınız acaba?
Evet, evet.
Şefim seni ilgilendirmiyor.
Sen nasıl ilgilendirmiyor?
Boğa Bey?
Sen kimsin?
İlgilendirmiyor. Ben
Ha. Söyle artık.
boş ver. De- derin derin.
Konuş
Derin derin.
Lan siktirtme derin devletini sen.
Ben de şikayetçiyim ama.
Ben de şikayetçiyim bu departmandan.
Neyden şikayetçisiniz?
Bu departman sıkıntı.
Ee, bu departman- Aynen, bu departman Aynen, durduk yere adamları patlıyorlar.
Adam vurup adam vuruyorlar amına koyayım burada. Böyle bir şey mi var?
Bana bile patladı adamlar.
Bu departmanda bu departmanda polise küfür edildi diye adam vuruyorlar.
Hangisi yaptı?
Böyle bir şey var mı? Polis küfür edince adamı öldürüyor mu?
Ee, bu departmanda avukatı içeri almıyorlar. Bu departmanda Doç departmanı içeri almıyorlar.
Bir de bekle, bir de Bir de bekle,
Yo beni alıyorlar gayet.
Lan
Arkadaşlar.
Amına kodumun.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Memur Bey kaydım var, haberiniz olsun. GoPro kaydım var Memur Bey. GoPro kaydım var. Amına kodum yavşaklar sizi gel hepinizi sikeyim gelin.
Sikerim amına koyayım.
Seni de sikeriz amına koyayım. Sen
Allah Allah. Döv döv döv.
Orospu şöyle siktirin lan.
Oo tamam kanka.
Umarım şimdi şöyle bir şey var. Ahmet arabayı bir, Ahmet arabayı bir, Ahmet arabayı bir.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Dostum, dostum ayıp.
Oğlum böyle.
Amına koydum, in lan aşağı. İn lan aşağı, in oğlum aşağı.
Ben de ben de.
Oğlum illegal.
İdam, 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 idam.
Baron.
İnfaz beyler, infaz, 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 infaz.
Döv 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 döv.
Oo.
Ne yapıyorsun?
Dur dur dur. Kaçmasın.
Yemin ediyorum bir daha vurursanız öleceğim. Orospu evladım ki öleceğim bak. yüz yirmi saniye beni bekletmeyin amına koyayım.
Herkesin derdi or tam da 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 durun.
Oha, ne oluyor? Siktirin lan. Polis var oğlum, vurabilir miyiz?
İn vur. Atalım, kustum atalım.
Gençler dur dur.
Aç kapıyı gardiyan.
Sevdiklerim yok burada.
Sen nesin? Hop, siyahlı.
Ben mi?
Bakanım ben burayı teşrif etmeye geldim. Bir içtima toplar mısınız?
Onu ben yapamam.
Neden? Siz şef değil misiniz?
Ben sergeant'ım.
Sergeant'sınız. Peki.
Sorunuz var mı, herhangi bir sorununuz? Hareket edemem olsun, bir şey olsun.
Var ama koyayım.
Ne var?
Reis rozet gösteremiyorum. Bakanım diyorum, kimse inanmıyor amına koyayım.
Rozeti hiç kimse gösteremiyor.
Sikeceğim amına koyayım. Saatten beri bana tizir mizir.
Yok bir şeyde var biliyor musun? Bir bug'da var o.
Yarrağın Reis bak dışarıda bir tane beyaz saçlı var. Sizden...
Bak mesela ben de göstermeye çalışayım mı? Gel bakalım. Bakalım. Bir dakika sana göstermeye çalışayım. Bak olmuyor.
Yok amına koyayım. Reis bak Dışarıda bir tane beyaz saçlı var.
dakika. Ha başvuru zaten atmışım.
Tutukladı. Tutukladı beni.
Bir dakika e, Boğa bir dakika bakanım özür dilerim, birazdan cevap vereceğim. Bakalım özür dilerim. Çok özür dilerim birazdan.
Bir içtima yap, bir içtima yap, bir içtima yap.
Sus, sus. Sergeant'ım.
Efendim?
Burayı bir içtimaya toplar mısınız ya?
Ee, onu ben yapamam bakalım.
Sizin şefinizin ismi ne acaba?
Şefimizin ismini e, ben de yeni girdim zaten.
Da Darli de değil mi?
Tamamdır, iyi günler.
Ben, içtimaya toplayamıyorum.
Ben Sonra.
Bakanım.
İyi günler.
Ya şu bir tane beyaz saçlı var da e,
Bakanım telsiz kaç?
yirmi dört.
Kaç?
yirmi dört.
Oo yürüyüşlere bak Keko.
Su, sen nasıl konuşuyorsun?
Bak bakanım boş verin. Bakanım.
Senin
Bakanım boş verin bakanım. Bakanım boş verin isterseniz.
Kimliğini göstersene sen bana.
Yok göstermeyeceğim.
Göstersene sen kimliğini bana.
Çök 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 çök.
Efendim?
Bu mesela nasıl Glock on dokuz kullanıyor?
Sergeant'ım.
Efendim.
Arkadaş bana çok böyle labarlı konuşuyor.
Korumasıyım.
Hakaret ediyor. Bunun bir ismini şey yapabilir misiniz?
Ee, bakanım.
Bunu ben üst yönetimle konuşayım direkt.
Üst yönetimle konuşabilirsin çünkü ben Sergeant'tan da üstüm.
Bakanım.
Sorun yok, ben üst yönetimle konuşacağım direkt.
Tamam konuş.
Bakanım.
Şefiniz. İsmin neydi senin?
Burada, Burada öküz kafası giymişsin, troll yapıyorsun.
İsmin, İsmin neydi senin?
Troll yapmıyor bakan kendisi.
Ege Kara.
Bakan bakan.
İsmin neydi senin?
Ege Kara diyorum ya.
Ege Kara. Doğru değil mi?
Ege.
Tamam bekle.
Ege yapma Ege.
Yapamam.
Ege bakan o Ege.
Hiçbir şey yapamam.
Ege emin misin?
Eminim.
Ege bakana böyle saygısızlık yapmasaydın keşke biraz.
Bakanım gelsenize be. Bakanım. Bakanım. Bakanım uğraşmayın.
Alo.
İsterseniz. Bakanım uğraşmayın isterseniz.
Bizim bu şey nerede ya?
Ne?
Delhi miydi? Aynen. Bir dakika bir mesaj çekelim hemen.
Hı hı. Delhi.
Bir saniye.
Mailden ulaşayım isterseniz kendisine.
Hemen bir yazalım. Bir saniye ben de direkt yazayım.
Tamam. Mailden bir ulaşalım kendisine.
Ege Kara'ydı değil mi?
Aa, e, e, evet bakalım Ege Kara'ydı ismi.
Ege Kara mıydı? Kara mıydı? Ege
Kara. Ay, Ege Kara başkanım.
Ege Kara.
Bak bakalım.
Bir saniye.
Biraz daha troll yapıp tehdit etmeye devam et.
Bakanım gel gelin bakanım.
Bir aşağı iner misin?
Bakanım ya gelsenize.
Aşağı iner misin?
Ne oldu?
Tamamdır. E, Dali bana de, birazdan dönüş açar.
İn aşağı. Şefin emri var, illegal silah taşıma.
Sikerim şefini amına koyayım.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Aa, lan lan. Ay, yine de buradasın amına.
Oha yavaş sür şu arabayı. Kadıköy Ne diyorsun lan?
Sen ne konuşuyorsun lan? Hıdı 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 hıdı.
Yat.
Oha amına koyayım.
He? Orospu çocuğu.
Çık.
Orospu anası.
Sen onun anasını. Sen ne yapıyorsun kanka?
P D ne yapıyorsun amına koyayım?
Amına kodumun dal yarakları.
Ne?
Lan? Oha, sık bana. Öl lan.
Neden öyle dediniz ki memurum?
Ne?
Ne diyorsun lan?
Bana mı dedin?
Oğlum ne diyorsunuz siz?
Nam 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 nam.
O memur krampon giymiş oğlum. Bu ne? Troll P D ama.
Kanka küfür edemezsin yalnız.
Yaparım kanka.
Yapar mısın kanka? İnsan araçtan bakayım. Tamam in araçtan, sadece in araçtan.
Takip etsene Kanka, takip etsene, yemiyor mu? Bin aracını takip et. Yarak.
Yiyorsa o araçtan in.
Lan
Yiyorsa o araçtan in.
İneyim kanka dur. Vay abi geldi aha.
Aklımda.
Aha. Arda abi.
Aşk bak, Gülüm bak sen beni vuramazsın ama ben seni
Kanka duruyor mu?
Duruyorum.
Tıklama sesi geliyor.
Sık ona, sık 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 sık.
Helal lan, vur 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 vur.
Beni vurma, beni vurma, beni vurma. Kardeş yapma.
Beyler bakan gelmiş, kapıyı açsanıza.
Çıkar beni karşıma, çıkamazsın aklımdan.
Allah Allah. Bakan gelmiş oğlum. Aga önce. Senin
Ananı oğlunu.
Yarım akıllılar sizin amına.